Pencerenizden dışarı baktığınızda gördüğünüz her şeyin, yani o binaların, yolların, parkların aslında görünmez bir kurallar ağıyla şekillendiğini hiç düşündünüz mü? İşte bugün bu ağın temelini oluşturan Türk İmar Kanunu'nun ardındaki mantığı birlikte çözeceğiz.
Düşünsenize, bomboş bir arsanız var. Neden oraya hayalinizdeki o muhteşem yapıyı istediğiniz gibi konduramıyorsunuz? Bu soru aslında kişisel isteklerimizle toplumun ortak düzeni arasındaki o ince çizgiyi sorgulatıyor. İşte İmar Kanunu da tam olarak bu dengeyi kurmak için var.
Kanunun ilk maddesi aslında her şeyi özetliyor. Amaç yapamazsın demek değil, tam tersine hepimiz için daha sağlıklı, daha güvenli, daha düzenli yaşam alanları yaratmak. Peki sistem bunu nasıl sağlıyor? Her şey birbiriyle konuşan katman katman bir planlar hiyerarşisiyle başlıyor.
Herhangi bir inşaata başlamadan önce ortada bir plan olmalı. Hatta bir dizi plan. Tıpkı matruşka bebekleri gibi her biri bir öncekinin içine sığan ve ondan talimat alan bir planlar silsilesi düşünün.
En tepede en büyük matruşka bebeği var. Mekansal strateji planı. Bu, ülkenin gelecek 10-20 yılına dair büyük vizyonu gibi bir şey. Yani diyor ki biz ülke olarak sanayide şu bölgelerde, turizmde bu bölgelerde gelişeceğiz. En genel çerçeveyi bu plan çiziyor.
Şimdi o büyük resimden bir katman daha derine iniyoruz. Çevre düzeni planı. Artık il veya bölge bazında konuşuyor. Mesela bir ilin hangi alanlarının orman olarak korunacağını, hangi vadilerin yerleşime açılmayacağını belirliyor. Alttaki planlara adeta bir yol haritası sunuyor.
Ve şimdi şehir merkezine geldik. Nazım İmar Planı bir şehrin adeta iskeletidir. Ana caddeler nereden geçecek, en büyük parklar nereye kurulacak, konut alanları nerede, ticaret bölgeleri nerede olacak? İşte bu ana kararlar bu planda verilir.
Sonunda en küçük matruşka bebeğine, yani mahallemize, sokağımıza kadar indik. Uygulama imar planı artık o arsanın üzerine neyin nasıl yapılabileceğini santim santim gösteren detaylı haritadır. Ve unutmayın, bu sistemin altın kuralı şudur. Hiçbir plan bir üstündeki plana aykırı olamaz. Planlar tamam, her şey kağıt üzerinde harika görünüyor. Peki o çamurlu bir tarla, üzerinde bina yükselecek inşaata hazır bir arsaya, yani parsele nasıl dönüşüyor? İşte burada çok önemli bir dönüşüm süreci devreye giriyor.
Bakın, her şey kadastro parseliyle başlar. Bu, arazinin tapudaki ham yani işlenmemiş halidir. Sonra parsellasyon dediğimiz bir işlemle o büyük arazi yolları ve altyapısı düşünülerek yeniden düzenlenir ve inşaat yapılabilir imar parselleri ortaya çıkar. Tarladan arsaya geçiş anı tam olarak budur.
Tamam, arsalarımız artık inşaata hazır. Peki o arsaların arasından geçen yollar, çocuklarımızın oynadığı parklar, gittiğimiz okullar için gereken o devasa araziler nereden geliyor? Kimse kendi arsasını feda etmediğine göre cevap kanunun en akıllıca tasarlanmış mekanizmalarından birinde saklı.
İşte o mekanizmanın adı düzenleme ortaklık payı ya da kısaca DOP. Bu belki de kanunun en can alıcı noktası. Şöyle düşünün, bir bölge imarı açıldığında oradaki her arsa sahibi tüm mahallenin ortak kullanımı için kendi arsasından küçük bir payı ortak bir havuza aktarır.
Elbette bu katkının bir sınırı var. Kanun koyucu bu kesintinin mülk sahibini mağdur etmemesi için bir tavan belirlemiş. Bu kesinti arazinin orijinal büyüklüğünün %45'ini asla geçemez. Yani özel mülkten kamuya ayrılabilecek alanın net bir sınırı var.
Peki herkesten toplanan o küçük paylar birleşince neye dönüşüyor? İşte her gün kullandığımız yollara, meydanlara, çocuklarımızın oynadığı parklara, okullara, sağlık ocaklarına, kısacası bir mahalleyi mahalle yapan ne varsa bu ortak katkılarla hayat buluyor.
Harika! Artık arazimiz planlı, yolları belli, her şey hazır. Peki o ilk kazmayı vurmak için gereken resmi izni, yani yeşil ışığı nasıl alacağız?
Yapı ruhsatı almak aslında birkaç adımdan oluşan resmi bir süreç. Ama bu sürecin tek bir amacı var. Yapılacak binanın en başından beri konuştuğumuz o büyük planlara, kurallara ve projelere harfiyen uyacağından emin olmak. Bu aslında bir tür son kontrol listesi gibi. Her şey tamamsa devlet size başlayabilirsin diyor.
Ruhsatı aldık diye iş bitti mi? Tabii ki hayır. İnşaat süresince de uyulması gereken kurallar var ve en önemlisi bina bittiğinde atılması gereken son hayati bir adım daha var. İşte o son adım, yapı kullanma izni. Yani halk arasındaki adıyla iskan. Bu belge olmadan o yeni binayı yasal olarak kullanmanız, içine yerleşmeniz mümkün değil. Kısacası iskan, evet bu bina ruhsatına ve projelerine uygun olarak doğru bir şekilde tamamlanmıştır diyen son resmi mühürdür.
Kanun bu konuda yolu çok net bir şekilde ikiye ayırıyor. Yasal yoldan giderseniz sonunda güvenli ve yasal bir yapınız olur. Ama kuralları hiçe sayarsanız yolun sonu karanlık. Önce inşaatınız durdurulur ve mühürlenir. Size verilen sürede durumu düzeltmezseniz masrafları tamamen size ait olmak üzere o binanın yıkılmasına karar verilir.
Gördüğünüz gibi İmar Kanunu sadece bugünün binalarını düzenleyen bir kurallar dizisi değil. Aslında şehirlerimizin on yıllar boyunca nasıl büyüyeceği, nasıl nefes alacağı ve nasıl evrileceğinin de bir çerçevesini çiziyor. Bu da akla şu soruyu getiriyor. Bir şehrin planı hiç biter mi yoksa o da tıpkı şehir gibi sürekli yaşayan, değişen bir organizma mıdır?